Gündem dışı ilk söz Diyarbakır'ın fethinin 1386. yıl dönümü münasebetiyle söz isteyen Diyarbakır Milletvekili Mehmet Sait Yaz'a aittir. Buyurun Sayın Yaz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Diyarbakır'ın fethiyle ilgili gündem dışı söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle sizleri saygıyla selamlıyorum. Peygamberler ve sahabeler şehri olan Diyarbakır, Mekke'nin fethinden 10 yıl sonra 27 Mayıs 639 yılında İslam orduları tarafından fethedilmesinin ve İslam topraklarına katılmasının 1386. yıl dönümünü idrak etmiş bulunmaktayız. Tarihçi Vakıdi'nin naklettiğine göre miladi 639 yılında Hazreti Ömer'in halife seçildiği ilk yılda İslam orduları Diyarbakır surları önüne geldiklerinde şehir Bizans kraliçesi Meryem Dara tarafından yönetiliyordu. 5 ay muhasara ve görüşmelerden sonra Halid bin Velid'in talimatıyla İyaz bin Ganem komutasında bulunan 1400 kadar sahabe şehrin yedi kapısından içeri girerek halka eman verilmiş, kraliçe sarayın altındaki tünelden şehri terk etmesiyle fetih gerçekleşmiştir. Diyarbakır fethedildikten sonra şehrin surlarında ezanlar okunmuş ve halk meydanda toplanarak İslam dinine davet edilmiştir. İsteyen gönüllü Müslüman olmuş, Müslüman olmayanlara ise bugün Ulu Cami olarak bilinen Martoma Kilisesi'nin ortasına duvar örülerek bir kısmı cami, diğer kısmı da Hristiyanlara kilise olarak ibadete devam ettirilmiştir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İslam'ın Anadolu'ya açılan kapısı olan fetih sadece askeri bir zafer ile kalmamış, aynı zamanda kültürel ve sosyal bir dönüşümün de başlangıcı olmuştur. Diyarbakır, İslam medeniyetinin etkisiyle kısa sürede ilim, irfan, sanat ve ticaret merkezi haline gelmiştir. Tarihi süreç içerisinde birçok badireler geçiren Ulu Cami, İç Kale ve diğer tarihi yapılar bu dönemden sonra Müslümanların eliyle yeniden imar ve inşa edilerek şehrin kimliğine katkı sağlamıştır. Kiliselerin, havraların ve camilerin yan yana olduğu ve bundan dolayı 5. harem olarak anıldığı Diyarbakır'da farklı kültürlerin ve inançların uzun yıllar bir arada yaşayabilmesi, yani fikir ve düşüncelere tahammül geleneği bu şehri bir hoşgörü merkezi haline getirmiştir. Diyarbakır 33 farklı medeniyeti bünyesinde barındırmış, Emevi, Abbasi, Selçuklu, Akkoyunlu, Karakoyunlu ve Osmanlı'nın sanat mimarisini sokaklarına nakşetmiştir. Kadim medeniyetlerin beşiği olan Diyarbakır, 82 adet burçlardan oluşan suru ve iç kalesi, 10 gözlü köprüsü, Hevsel bahçeleri, Dicle Vadisi havzası, Ve münbit toprakları ve doğasıyla ayrıca ırk, din ve dillerin buluştuğu kadim medeniyetler iklimidir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 8 peygamberin, 27 sahabenin ve binlerce velinin metfun olduğu bu mübarek yerlerde ne yazık ki son bir asırdır emperyalistlerin eliyle fitne tohumları ekilerek imanla yoğrulmuş 1000 yıllık kardeşliğimiz zedelenmeye çalışılmıştır. Körfez ülkeleri gibi bizi de parçalara bölerek kolayca yönetip yeraltı ve yerüstü kaynaklarımızı sömürmek istediler. Fakat Allah'a hamdolsun geç de olsa Fatih'in ve Salahaddin'in torunları engin devlet aklıyla sorunlarının üstesinden gelerek sahabe ruhunun galebe etmesiyle kin ve düşmanlık planları bertaraf edilmiş, birlik ve kardeşlik yeniden tesis edilmiştir. Bu kardeşlik havasının bozulmaması, terörsüz Türkiye hedefinin sulh ve sükunetle neticelenmesi, her alanda iri, diri, müreffeh ve daha güçlü bir Türkiye'nin var edilmesi ve bu kardeşliğinin yeniden sağlam temellere dayatılması için herkesin üstün çaba sarf etmesi gerekmektedir. Şunu da asla unutmamalıyız ki bizler millet olarak birlikte varız ve hep beraber bir değer ifade ederiz. Bu yolda söylenecek her yapıcı söz, atılacak her müsbet adım daha barışçıl ve daha adil bir zeminin teminatı olacağı gibi Kudüs'ün ve Kabe'nin de emniyetini sağlayacaktır. Müminler ancak kardeştir düsturuyla kardeşlik, birlik ve beraberliğimizin daim ve kaim olmasını diliyor. Heyetinizi saygıyla selamlıyorum.